Bugünkü konumuz FED kararı, borsalar, Bitcoin ve emtialar için ne anlama geliyor? Bundan sonra bu varlıklarda bizi nasıl bir hareket bekliyor? Bu klasik izlediğiniz ekonomi videolarından olmayacak. Faiz indi. Bu ne demek oluyor ki? Para basıldı, para kazanacağız. Yalanlar dünyasında yaşıyoruz. ABD'nin kurulma hikayesi nasıl yalansa, çünkü tarihi her zaman gücü elinde bulunduranlar yazar. Medyaya ve tüm insanların geçtiği eğitim sistemine onlar sahiptir. George Orwell 1984 kitabında ne demişti? Şimdiyi kontrol eden geçmişi kontrol eder. ABD'nin kurulma hikayesi nasıl yalansa, finansal sistemin kuruluşu nasıl yalansa, medya nasıl komple yalandan ibaretse, FED ve Fed'in kararları, insanlara söyledikleri de yalan. Video çok beklediğin gibi başlamadı. Lan ben buraya para basılacak, her şey uçacak diye geldim. Özellikle kanalı yeni keşfettiysen ne oluyor dedin. Aramıza hoş geldin. Tek tek borsalardan, Bitcoin ve kriptolardan ve emtialardan bahsettiğim, varlıkları incelediğim videonun ilerisi seni daha da şaşırtacak. FED Başkanı Powell faizleri 50 baz puan indirdiklerini açıkladı. Türkiye'deki faiz oranları hareketleri de çok daha volatil olduğu için, mesela bir anda 500 baz puan artırıldığı için bu sana çok gelmeyebilir. Ama bu birçok şeyi değiştirecek. Fed'in bu hamleyi neden yaptığını anlamamız için geçmişe ışık tutalım. Dünyada bir enflasyon problemi vardı. Özellikle Covid ile daha da hızlanan. Tepedeki bir avuç insan için küçük işletmelerin, alt tabakanın hiçbir önemi olmadığı için, tek istekleri mutlak kontrol olduğu için işletmeleri kapattılar. Emir tamam da neden böyle bir şey yapsınlar? Sonuçta o bir avuç dediğin üst kesimi de etkilemiyor mu ekonominin kapanması? Sorayım, sen cevap ver. Sence senin sınırsız para basma makinen olsa, istediğin her şeye erişimin olsa, para basabilsen, finansal olarak hiçbir kaygın olmasa bir sonraki gözünü diktiğin şey ne olurdu? Kontrol. Mutlak kontrol. Bu yüzden alt ve orta kesimi mahvetmek pahasına, ki başardılar, ekonomiyi durdurdular. Bununla beraber ne yapmaları gerekti? Para basmaları gerekti. İşte enflasyon burada hızlandı. Özellikle Amerika'da insanlara stimulus check dedikleri yardımlar yapıldı. Aslında iyilik yapıyormuş gibi gözüktüler. İnsanlara geçinmeleri için para verdiler. Ekonomiyi kendileri durdurdular. İşte bu şekilde üzerlerindeki kontrolü artırdılar. Eğer senin ekonomini kontrol ediyorlarsa, sana aylık para veriyorlarsa, kiranı ödemen, faturalarını ödemen, yemek alman için onlara bağlısın. Kontrol bir sonraki seviyeye geçer. Bunu da nasıl yaptılar? Yoktan para bastılar. Bu süreçte enflasyon kontrolden çıktı. Hatta son 40 yılın en yüksek enflasyonu kaydedildi. %9'un üzeriydi. Bunun sonucunda FED enflasyonu düşürmek için 1970'lerden beri en agresif adımları attı. Ve FED şimdi dedi ki tamam, enflasyon düştü. Öyleyse ekonomiyi hızlandırmaya başlayabiliriz ve faiz oranlarını 50 baz puan indirdi. Şimdi gelin bu yaşananlar borsa yatırımcıları, emtia yatırımcıları, Bitcoin ve kripto yatırımcıları, hatta tahvil yatırımcıları için ne anlama geliyor? Klasik bir kanı vardır. Faiz oranları düşünce borç alma konusunda daha azgın olunur ve piyasaya para boğulur. Çünkü para borç alma esnasında yaratılır. Borsaya gelelim. Şu an herkes Piyasalar için bayram havasında bu sebepten dolayı ama kaçırdıkları iki şey var. Birincisi lag effect dediğimiz ekonomide gecikme etkisi adını verdiğimiz bir gerçek var. FED pivot gelince, faiz oranları düşmeye başlayınca koş ana milyarlarca dolar çekelim demez. Bu bir süreçtir. Hem de bugün %5 faizle borçlanacaksan, FED kesin bir şekilde faiz oranlarının düşeceğini gösteriyorsa 6 ay sonra %3 faizle borçlanacaksan neden şimdi daha pahalı borçlanasın? FED kararı tabii bu çok değişkendir ama illa bir ortalama süre vermem gerekirse yaklaşık 6 ay sonra tabanda halkta hissedilmeye başlanılır. 2. Herkesten farklı düşündüğüm bir şey var. Evet, insanların elindeki veri gerçek. Çünkü faiz indiriminden 12 ay sonra S&P 500 zamanın %86'sında yükseldi. Peki geri kalan %14 zaman diliminde ne olmuş? Neden ondan sonra borsa yükselmemiş? Çünkü o zaman resesyon varmış. O tarihlerden biri de 2007, 2008 krizinin hemen öncesi. Grafiğe gelelim FED. Son 12 aydır faiz oranlarını sabit ve yüksek tuttu. Ağustos 2023'ten Eylül 2024. Bu en son 2008 krizinden hemen önce oldu. Hatta o zaman krize girdiklerinde o zamanki FED başkanı faiz oranlarını daha erken düşürmeye başlamadıkları için hatalı olduklarını söyledi. Ama hata değil. Yaptıkları her şey kasıtlı. Çünkü hükümetlerin ve merkez bankalarının istedikleri şey her zaman daha fazla kontroldür. Ama bunu onları suçlamak için söylemiyorum. Birinin hayvanat bahçesi olsa veya en basitinden karınca çiftliği olsa veya akvaryumu olsa oradaki hayvanların baş kaldırıp karıncaların çiftliği terk etmelerini, kafalarına göre hareket etmelerini istemez. Görevlerini en iyi şekilde yapmalarını istersin. Bu yüzden onların istedikleri şey de mutlak kontrol. Neyse, FED burada 1,5 yıl boyunca ekonomiyi baskıladı. Daha sıkılaşmanın bile etkilerini tam olarak hissetmedik. Aynı 2007'deki gibi, çünkü ekonomide gecikme etkisi denen bir şey vardır. Buraya gelelim. Kırmızı çizgi FED fonlama oranı %5'in üzerinde. Bu mavi çizgide 10 yıllık hazine bonosu. Bu ne demek? Devlet sana kaynak bulmak için hazine bonosu satıyor. Yani bir nevi sen ona borç veriyorsun. Bu 10 yıllık dediği için geri ödeme süresi 10 yıl. 10 yıl dolduğunda borcunu faiziyle geri alıyorsun. Devlet sana ödüyor ve para kazanmış oluyorsun. Şimdi onun getirisi 10 yıllık %4'ün altında. Şimdi düşün. 10 yıl kadar ileriye dönük bir borç verip yıllık %3 almak mı? Yoksa kısa vadeli borç verip hem paranı daha erken alıp hem de yüksek faizle almak mı? Bu o zaman irrasyonel. Burada ters giden bir şeyler var. Yoksa bunun getirisinin 10 yıllık hazine bonusunun getirisinin çok daha yüksek olması lazım. Acil bir işim çıkmıştı. Telefona bakmam gerekti. Şimdi geldim. Direkt birleştireceğim için sizin için bir problem olmayacak. Dedik ki 10 yıllık borç verip %3 civarında faiz almak mı daha mantıklı, yoksa kısa vadeli borç verip hem paranı daha erken alıp hem de daha yüksek faizle borç almak mı daha mantıklı? İlk başta elbette uzun vadeli paranı yatırıp daha düşük faiz almak irrasyonel gözüküyor. Ancak ters eğri oluştuğunda, ki bu böyle olduğunda buna ters eğri denilir. İnsanlar kısa vadeli faiz oranlarının yüksek olmasına rağmen uzun vadeli döneme güvenmedikleri için uzun vadeli tahvillere yatırım yapmaya başlıyorlar. Peki soracaksınız, ekonomide problemler olacağını düşünüyorlarsa neden 10 yıl ileriye yatırım yapıyorlar? Bu biraz paradoksal bir durum. Resesyonla beraber varlıkların değer kaybedeceğini düşünüyorlar ama burada en azından para kazanacakları ve ne kadar olduğu belli. Tüm bu anlattığım resesyon ihtimali demek. Ne zamanki gibi bakın 2007 yılına, 2007 yılının aynısı. 2007'de getiri eğrisi tersine dönmüş, ters getiri eğrisi olmuş, kısa vadeli faiz oranları uzun vadeli getirilerden yüksek olmuştu. Ve ondan sonra hepimizin bildiği 2008 krizi patlak vermişti. Ardından piyasalar çakılmıştı. Kriz 2009'a kadar sürdü ve artık herkes dünyanın sonu derken 4 yıl sonra tekrar piyasa eski seviyesine döndü ve sonra ATH'ler gelmeye başladı. Benzer olduğunu, hatta bir sonraki krizin çok daha büyük olacağını düşünüyorum. Çünkü artık ABD'nin faiz ödemeleri, sadece borcunun faiz ödemeleri bile çığırından çıkmış durumda. 2008'de emlak balonu vardı. 2024'te finansal piyasaların geldiği yerde her şeyin balonu var. Sistem inanılmaz şişti. O kadar şişti ki temerrüde düşen her büyük finansal kurum veya ülke balonu öyle bir tetikliyor ki itibari parasal sistemi kurtarmak için basılması gereken para miktarı çok daha artıyor. Para basılmaya devam edilecek. Çünkü dünyada dolaşımda olan paradan daha fazla borç varsa sistemi yürütmenin tek yolu enflasyonist politikalardır. Deflasyon olursa taş üstünde taş kalmaz. Bu yüzden tüm dünya merkez bankalarında, hatta tüm dünya merkez bankaları üstü IMF ve Dünya Bankası'nda enflasyonist politikalar görmeye devam edeceğiz. Bu demek oluyor ki para basılmaya devam edilecek. Bu demek oluyor ki hisselerin fiyatı artacak. Rakam olarak daha fazlasını göreceksin. Kriz olursa kriz yine bitecek eninde sonunda ve yükselmeye devam edecek. Ama hem enflasyonu hem de yanında vergiyi hesapladığın zaman gerçekten reel olarak ne kadar yükselecek büyük şüphelerim var. Evet, birkaç tane hissem var. Louis Vuitton gibi. Çünkü sisteme yeni para sokulmaya başlandığı zaman paraya ilk kimlerin erişimi olur? Tepedekilerin. Kim hemen yüklü miktarda daha ucuz faizlerle borçlanır? Tepedekiler. Paraya son erişimi olanlar kimler? Maaşlı çalışanlar. Halk. Onlara gelene kadar zaten para infile edilir. Ve böylelikle paraya ilk erişimi olan bir avuç insanla halkın arasındaki fark gittikçe açılır. Çünkü bunlar mallara, varlıklara, sağlam varlıklara abanıp onların fiyatlarını artırırlar. Zenginler şimdi paralarına para demiyorlarsa gidip saçma ürünlere bile binlerce, on binlerce, Yüz binlerce dolar harcayabilirler ki harcıyorlar. Biliyorum. Bu yüzden Louis Vuitton, biliyorum Amerika şirketi değil Avrupa şirketi. Bunun dışında Diageo alkol üretiyorlar. Dünyada büyük bir alkol tekeli ve oyunun kurallarını ben yazmadım. Ama oyunun kurallarına göre oynuyorum. Alkol bir kaçıştır. Kötü zamanda insanların kaçışıdır. Ve Enterprise Product, boru hattı, enerji taşıma şirketi, emtia fiyatlarından bağımsız olarak taşıma yaptıkları için para kazanıyorlar. Ve Twitter'da söylediğim birkaç adet daha hissem var. Çeşitlendirme amaçlı sizin de olmalı. Çünkü şu an öyle bir dünyaya evriliyoruz ki hiçbir şey güvenli değil. Bu yüzden varlıklarınızı iyi ve akıllıca çeşitlendirmelisiniz. Hisseleri kanalı takip edenler biliyor. Quantfury'den alıyorum. ABD'li birçok broker gibi komisyon yok. Temettülerinizi falan da alabiliyorsunuz. Hatta emir davet koduyla kayıt olursanız ve kripto yüklerseniz 250 dolara kadar ücretsiz yabancı hisse senedi veya kripto kazanacaksınız. İşlem bonusu falan filan değil, bildiğiniz hisse veya kripto. Yalnız dediğim gibi Google Play'den veya Apple Store'dan indirmeniz, manuel olarak emir davet kodunu yazmanız lazım. Şimdi söyleyeceklerimi tamamlayayım. Birkaç hissem var. Çeşitlendirme için, çünkü şu an bulunduğumuz dünyada böyle bir dünyada çeşitlendirmeye ihtiyacım var. Bir nevi elbette seçtiğin, fokuslandığın, odaklandığın bir yer olmalı. Benim için elbette her zaman Bitcoin ve kriptolar. Ama çeşitlendirmek bir nevi oyunlardaki can gibi. Ama borsaya all in girmek, komple girmek benim tercihim olmaz. Söylediğim sebeplerden dolayı. Bakın 92'den 2022'ye kadar ABD borsasına yatırım. 92'de yatırdığınız 10.000 dolar yeteri kadar oyunda kaldıysanız, kötü zamanlarda çıkmadıysanız 2022'de 160 bin dolar. Harika gözüküyor değil mi? İşte bu yüzden sadece bu grafiği bilenler yüklü miktarda ABD borsasına akarken aynı zamanda bu grafiği bilenler biraz kendilerini korumak için paranoyak oluyorlar. Çünkü paranoyaklar haklı çıkana kadar paranoyaktır. Ve Bitcoin alıyorlar. Nedir bu? Dünyanın en büyük ülkelerinin geçmişte yaşadıkları borsa çöküşleri. Kimse beklemiyordu ta ki bir anda gerçekleşene kadar. Rusya komünizm gelmesiyle borsa sıfıra gitti. Parası olan herkesin sıfırlandı ve kimse bir şey yapamadı. Çin aynı şekilde. Almanya sokaklarında hiperenflasyondan dolayı süpürülen para fotoğraflarını bilirsiniz. Borsa komple gitti. Japonya, Avusturya, Fransa, İtalya ve diğer nice ülkeler. İnsanlar geçmişi çok çabuk unutuyor. Bu yüzden ne dedim? Sadece bu grafiği bilenler yarın yokmuşçasına, asla kötü bir şey olmayacakmışçasına buraya giriyorlar. Ama üstüne bunu da bilenler için yön Bitcoin. Dediğim gibi hisselerden, tuttuğum hisselerden bahsettim. Birkaç tane hissem var. Hepsini tutma sebebim oldukça birbirinden eşsiz. Çeşitlendirme için mantıklı ama ben burayı da görenlerdenim. Finansal sistemin durumunu da iyi biliyorum. Evet, yükselecek, rakamlar artacak. O şekilde baktığın zaman Venezuela borsası falan uçtu. Ama vergi üstüne enflasyon eklendiği zaman Gerçekten harikalar yaratılacak mı? O asimetrik risk burada var mı? Emin değilim. Bitcoin demişken Bitcoin ATH seviyelerine yakın buralarda geziyor. Bitcoin'i savunanların savunmak doğru. Bitcoin'i savunmalısın ama bazen argümanları yanlış. Özellikle yanlış bir argümanları var dikkatimi çeken. Bitcoin şöyle iyi performans gösterdi. Bakın böyle yükseldi. Bu yüzden iyi. Altın alanlarla, hissecilerle dalga geçiyorlar. Tamam, çok eğlenceli, ben de yapıyorum. Twitter'da paylaştığım tweette de yaptım. Ama Bitcoin'in iyi olmasının sebebi yükselmesi değil. Öyleyse Tesla çok yükseldi son zamanlarda. Hadi Tesla'yı ortak para değer koruma aracı olarak kullanalım. Bitcoin'in buradaki varlıklar arasında en kolay bahis olma sebebi paranın bütün özelliklerini diğer bütün varlıkların hepsinden daha iyi karşılaması. Bitcoin aynı anda hem nötr, herhangi bir siyasi görüşü, dini falan yok. Bitcoin herkese açık. Fiat para birimlerinde bile siyasi görüşler var. Fiat para birimleri sol görüşe sahip. Çünkü devletin parası. 1990'lar ve öncesindeki gibi bankalar kendi banknotlarını, kendi özel banknotlarını çıkarma yetkisine sahip değiller. Neyse, bu çok uzun bir konu. Bitcoin nötr, merkeziyetsiz, otoriteye bağlı kalmadan istediğin işlemi herhangi bir zaman işlem kesinliği, kazanabilme kabiliyeti ve en kıt varlık olması da cabası. Bitcoin'in iyi olma sebebi iyi yükselmesi değil, çok yükselmesi değil. Bitcoin çok iyi olduğu için iyi yükseliyor. Bitcoin'de 400 bin dolar hedefimi koruyorum. Emtialar, kanalı takip edenler biliyor, portföyümün %4, %5'i altında, bir o kadar da uranyum da var. Şimdi para basıldıkça varlıklar rekabet edecek. Varlık ne kadar kıtsa fiyatı o kadar fazla yükselecek. Monopoly gibi. Basit arz talep, bir eve veya mahalleye veya şehre ne kadar fazla talep varsa, ne kadar oyuncu onu almak istiyorsa fiyatı o kadar yükselir. Daha iyi olanlar daha fazla basılan para için rekabet edecek. Bu yüzden Bitcoin bu kadar iyi. Ardından emtialar öne çıkıyor. Bu yüzden emtialarım var. Şimdi altın uzun bir akümülasyon süreci yaşadı. 2020'den neredeyse 2024'e. Tahmin edin biz hangi arada topluyorduk? Evet, bu arada 2000 dolarken topluyorduk. Son 1-2 videoda geri çekilme olabilir dedim. Yanlış anlaşılmaları gidermek için açıklık getireyim. Geri çekilme 2000'lere, 2200'lere falan beklemiyorum. Zaten o süreci yaşadık. O süreci burada yaşadık. Ve zaten <laughs> altın bayağıdır bu süreci yaşıyor. Gelin enflasyondan arındırılmış grafiğe bakalım. Anca şimdi 80'lerdeki reel değerine geldi. Uzun vadede portföyümün %4, %5 ile biriktiriyorum. Büyük bir çekilme beklemiyorum. Şimdi diğer emtia, uranyum. ABD hükümeti tahvil satıp, yani borçlanıp bununla gidip uranyum gibi sağlam varlıklar alıyor. Hard assets dediğimiz bakır, uranyum vesaire. Ve aslında bu bize devlet tahvillerinin Çöp olduğunu gösteriyor. Enerji iyi işler çıkaracaktır. Çin ve Hindistan dünya nüfusunun neredeyse yarısına tekabül ediyor. Çin'in nüfus artış oranı yavaşladı ama enerji ihtiyacı büyüyor. Üretimleri gittikçe artırıyor, hızlandırıyor. Hindistan'ın nüfusu çok hızlı artmaya devam ediyor. İnanılmaz bir enerji ihtiyacı var bu iki ülkenin ve bu iki ülke dünya nüfusunun yarısına tekabül ediyor. Dünyada son yaşanan jeopolitik gerilimler de uranyum ve hatta diğer enerjiler için iyi. Çünkü nükleer santral inşa eden ülkelerin deli gibi uranyuma ihtiyaçları var. ABD ihtiyacının %20'sini Rusya'dan karşılıyor. Ülkeler bu süreçte aslında oldukça bağımlı olduklarını gördüler. Hatta Amerika tarafından dışlanılabileceklerini de gördüler. İşte bu yüzden BRICS bu kadar güçlendi ve artık enerji yolunda daha bağımsız olmak için hamleler yapıyorlar. Bunun en büyük örneklerinden biri Almanya. Enerji konusunda nasıl acı çekti. Bu yüzden uranyumda ortalama üstü performans gösterecektir. Şimdi portföyümün çok büyük bir kısmı Bitcoin ve kriptolarda. Bitcoin paranın özelliklerini diğer her bir varlıktan çok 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 daha iyi taşıdığı için Bitcoin burada kolay bahis olarak öne çıkıyor. Halihazırda yükseldiği için değil, iyi olduğu için. Akıllı para kendi iradesiyle burayı seçtiği için bu kadar yükseldi. Hisselere, özellikle ABD borsasına bu bahsettiğim enflasyon artı vergi hesapladığımızda, tamam biliyorum asla hiçbir zaman hisselerini satma, borç al, onları harca böylelikle vergi ödeme <laughs> olaylarını elbette biliyorum ama sen Elon Musk değilsin. Enflasyon artı vergiyi hesapladığımızda hisselerde çok büyük bir asimetrik risk görmüyorum. Ama dediğim gibi portföy çeşitlendirme amaçlı böyle bir dünyada portföyünü çeşitlendirmen lazım. Akıllı bir şekilde çeşitlendirmen lazım. Bu yüzden Louis Vuitton, Diageo, Enterprise Product ve size diğer videolarda Twitter'da bahsettiğim birkaç adet daha hisseye sahibim. Emtialarım da duruyor. Altın kadar uranyumum var. Bu arada petrol hakkında da olumlu düşünüyorum. Ama petrole daha çok bu bahsettiğim Enterprise hissesiyle maruz kalıyorum. Çünkü fiyatından bağımsız taşımacılık yaptıkları için, hali hazırda kurulu oldukları için ve hatlarını genişlettikleri için her şekilde para kazanıyorlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü hız önemli. Birkaç gün önce paylaştığım hedef fiyat verdiğim TAO bir günde %25 yükseldi. Bildirimler açık değilse geciktin. Para hızı sever. Para kazanmak için çok hızlı olmalısın. Ama servet aksine zaman ister.